Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Temu'dan aldığım kalemliği açacağım. Ee, burada böyle e, düğmeler var. İlk buradan başlayalım. Buraya basınca bir tane kalem tıraş çıkıyor. Buraya bas basınca da e, şöyle bir bölüm var. Buraya ben kalem uçlarımı koydum. Sonra buradan hiçbir şey çıkmıyor. Galiba bir yapım hatası falan diye düşünüyorum. Buraya basınca şöyle bir silgi çıkıyor. Ay, si ay bu silgi aslında ben koydum. Buraya koydum. Burada aslında arkadaşlar şurada bir yer var. Bu yerde bir tane şifre girmeniz gerekiyor. Buradaki sayıyı buraya yazmanız gerekiyor. O yüzden ben hemen şifre yapıp geliyorum. Evet, yaptım arkadaşlar. Ee, burada şöyle nasıl eğer siz de alırsanız şöyle oluyor. Buradaki burada hangi sayı çıktıysa mesela mesela yirmi bir değil mi? yirmi iki ya yirmi birin ikisini tam bunun hizasına koyuyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. yirmi birin birini de tam iki buradaki ikinin hizasına koyuyorum. Sonra bunu da böyle çekip aç, açıyorum. Ee, bu arada açmadan önce size bir detay daha göstereceğim. Burada e, ayları falan da yazabiliyorsunuz. Şöyle çeviriyoruz. Böyle istediğiniz gibi. E, şimdi ben açayım. Bir dakika. Şöyle açayım. Bir dakika arkadaşlar. Hem kamerayı tutuyorum hem de bir yerimle açmaya çalışıyorum ya, biraz zor oldu. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi şurada bir tane kart çıkıyor. Bu kartın yerine buraya istediğiniz fotoğrafı da koyabiliyorsunuz. Buraya kalemleri falan koydum. Kalemlerimi falan koydum ben. Burası böyle. Ama bir de şey göstereceğim arkadaşlar. Bunu bunu açıp buraya da e, isterseniz birkaç şey koyabiliyorsunuz. Ama ben koymayacağım. Şimdi kapatalım ve arka tarafı açalım. Bakayım. Burası da açılıyor mu? Şimdi ikisi bir dakika. Açalım. Kamerayı tutuyorum ya, açamadım tek elle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle e, buraya da böyle kalemlerimi koydum. Buranın bir de bir tane özelliği var. E, şey buraya istediğini yazabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. Şöyle yazayım.
Bir dakika arkadaşlar. Abone olun yazdım. Bu arada e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, like ve yor ay abone olursanız e, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi buranın e, burası da böyle. E, ay ben her şeyi birbirine karıştırdım. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.